Sokak röportajlarına çıkamadığım için, çünkü sokağa çıkma yasağı var. Ben de evde kendime sorular sormaya başladım. Ya dedim sen uzun saçlı değilken nasıldın? Derken fotoğraflara baktım. Bunu dedim bir video haline getireyim. Eski fotoğraflarımı yorumladım. Umarım beğenirsiniz. Eğer hazırsanız istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Hem buradan hem Instagram'dan istediğiniz gibi gömebilirsiniz arkadaşlar. Atış serbest. Eğer hazırsanız videoya geçiyoruz. Benim şu anki mesleğim gazeteciyim. Televizyoncuyum aynı zamanda. İngiltere'deki gündemi, İngiltere'deki olayları TGRT Ana Haber olmak üzere birçok farklı kanala anlatıyorum.
İngiltere. Bir Yunus'a dönelim. Yunus karşımda.
İHA İngiltere muhabiri Yunus Dalgıç bizimle birlikte. Yunus merhaba.
Evet, beklenen bir sonuç muydu? Nasıl yankılandı sonuçlar? Ayrıntıları senden dinleyelim Yunus Dalgıç.
Aynı zamanda foto muhabirim. Yani hem yazıyorum hem fotoğrafını çekiyorum hem bunları televizyonda canlı yayınlarda aktarıyorum. Bu da Star TV'de staj yaptığım dönemlerde. Star Televizyon'da stajyer muhabir olarak işe başlamıştım ama hiç güzel gitmemişti. Çok kötü dönemdeydi. Böyle kendimi hiç iyi hissetmediğim bir dönemde açıkçası. Ve başarılı olamamıştım. Ama burada çok güzel şeyler öğrendim. Neden başarısız olduğumu anladım. Nasıl başarı elde edebileceğimi fark ettim. Yaşım çok küçüktü. O zaman 17 yaşındaydım yanlış hatırlamıyorsam. Çok büyük bir mecraya girmiştim. Daha küçük yerlerden başlanması gerektiğini anlamıştım. Derken böyle hayat bir şekilde dediğim şeyleri önüme getirmeye başladı. Ve bu fotoğrafın 3 yıl sonrasında ya da 2 yıl sonrasında böyle bir fotoğraf. Milliyet Gazetesi'ne geçmişim, foto muhabiriyim, ödüller almışım. O sene çok güzel röportajlara gidiyorum. İnanılmaz ünlü isimlerle fotoğraflar çekiyorum vesaire. Röportaj yapacağız Acun Ilıcalı'yla. Biz de o zaman da Ramazan dönemiydi. Biz de gece sahura gitmiştik. Hem sahur yaptık hem böyle birlikte PlayStation oynamıştık. İşte Eser, Oğuzhan, İbo, Volkan Sayışman, Emre Belözoğlu, işte Acun Ilıcalı falan. O zaman üç adamdan tanıdığınız İbrahim Büyükak'la ben aynı takım olmuştuk. İki grup yapmıştık. Biz finale çıktık ve İhsanlar vardı. Yine TV8'de çalışıyorlar şu anda. Onlar da finale çıkmıştı. Biz finalde elenmiştik. Ama burada biraz daha artık yüzüm oturmaya başlamış. Ondan sonra yine yaklaşık bir 15-20 defa gitmişimdir herhalde Acun Medya'ya. Sonra zaten Londra'ya taşınma hikayem gelecek. İşte hayatımın kırılma noktası. Her insanın hayatında böyle bir kırılma noktası olur. Her insanın hayatında ya bir şey yapınca bir şeylerin değişeceğini böyle hissedeceği dönemler, anlar olur. Benimki de bu fotoğraf. İlk İngiltere'ye taşınma kararı aldım. İşte okula gidiyordum, üniversiteye gidiyordum. Vizem çıktı. Burada da Ukrayna aktarmalı İngiltere'ye geleceğim. Tek başıma çıkıyorum tabii bu yolculuğa. Hepimizin böyle yapmak istediği, böyle bir atılmak istediği bir heyecan, bir yolculuk vardır. Benimki de İngiltere değildi hayalimdeki ülke. Ama İngiltere oldu. Kader kısmet diyeceğim buna da. Bu fotoğrafla ilgili sadece şunu söyleyebilirim. Eğer risk almak istiyorsanız ve aldığınız riske kesinlikle inanıyorsanız, ben başarılı olacağım, Bu riski alıyorum diyorsanız kesinlikle bu adımları atmaktan korkmayın. Gerçekten korkmayın. Önünüze engeller çıkacak, farklı insanlarla tanışacaksınız. Belki bir önceki geçmiş hayatınızı çok özleyeceksiniz. Ama dediğim gibi başarı kesinlikle bu tarz yerlerden geçiyor. Buradan geçiyor. Şimdi 5,5 yıl oldu. Bu fotoğrafın üzerinden 5,5 yıl geçmiş. 4 Ocak 2015. Birçok şey kattı hayatıma İngiltere. Dil öğrenmek herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. Bununla ilgili sorularınız varsa lütfen yazın. Cevaplayacağım tek tek. Dediğim gibi alın. Her türlü risk alın. Hiç korkmayın. Özellikle 19-20 yaşındaysanız. Bu fotoğraf sanırım benim ergenliğime giriş dönemimin fotoğrafı. O zaman Mersin'de yaşıyordum. Fenerbahçeli göreceksiniz. Kol saatim, bilekliğim Fenerbahçeli vesaire. Daha henüz daha sakallarım çıkmamış, saçlar uzamamış. Bu fotoğrafı da annemin o zaman bir telefonu vardı. Nokia'nın böyle kırmızı, böyle şekilli, böyle şu şekilde gelen bir telefonu. Saniye ayarına koyup yere koyup yere böyle uzandığım bir fotoğraf çekilmiştim. Hayatta unutmayacağım fotoğraflardan bir tanesidir. Her zaman hatırlarım. Sanırım ilk selfie'yi şu fotoğrafla ben icat etmiş olabilirim. Arkada merdiven, yangın tüpü gibi bir şey var. Ergenliğime yeni girişim, şuralarımda sivilceler falan filan. Allah'ım bu ne böyle? Saçı da yapmış mıyım, yapıyor muyum? Öyle bir şey var ama tam anlayamadım. Siz yine de böyle fotoğraflar çekmeyin. Benim bir ayna hastalığım vardı. Şimdi bu telefonlarda E250, bu arada Samsung'un meşhur E250 telefonları. Her ayna gördüğümde böyle kendimi çekme hastalığı vardı bende bir ara. Sanırım böyle işte o dönemlerde kendimizi çok beğeniyoruz, böyle şeyler yapmaya çalışıyoruz ama kime atacağız fotoğrafı yani? O da ayrı bir tartışma. Burada da Elazığ'da bir gözlükçüdeyim yani. Böyle hazır görmüşüm, gözlüğü almışım, ayna da bulmuşum. Öyle bir fotoğraf. Hayatımda ilk gittiğim Fenerbahçe maçı. PSV Eindhoven 3-0 biten maç. Kadıköy'de izlediğim ilk maç aynı zamanda. Şu fotoğraf çekildiğim zaman da ben basketbol oynuyordum. Fenerbahçe'nin altyapısına gidiyorum. Antrenmana gireceğim, bakacaklar hocalar. Benden olur mu olmaz mı? Gittim Dereağzı tesislerine, basketbol topu, işte antrenman. Beni bir grubun içine attılar oradaki hocalar. Allah'ım hala unutamıyorum. Bir tane çocuk yanıma geldi. Benden biraz daha kısaydı. Abi dedi, bizim takıma mı geliyorsun? Ne abisi ya dedim, kaç yaşındasınız siz böyle? Ben 94 doğumluyum. Abi biz 96'lıyız dedi. Ben dedim bunlar 96'lıysa benim yaş grubum benim ebebim. Neyse benim yaş grubuma gittik. Abi bunlar benimle bir top gibi bir oynadı. Bir oynadı. Bir oynuyorlar. Bir oynamaya devam ediyorlar. İnanamazsınız. Yani o gün ben basketbolcu olamayacağımı ya da böyle birinci ligde oynayamayacağımı anlamıştım. Çünkü adamların aldığı disiplin, spor çok farklı bir şey. Bu fotoğrafta da hem futbol maçına gitmiştim, seçmelere gitmiştim. Maçı yenmiştik ama seçmelerden ne yazık ki olmamıştı. Görmüş olduğunuz kupa Fenerbahçe'nin almış olduğu 100. yıl kupası. Mersin'de yaşadığım dönemde 2007 döneminde de babamın Fenerium mağazası vardı. Bu Fenerbahçe'nin lisanslı ürünlerinin satıldığı bir mağaza vardı. Kupa Türkiye genelinde Feneriumları geziyor. Ve kupa da bize gelmişti. Korumalarıyla beraber geldiler. Korumaları böyle bir kulpundan kendini kelepçeliyor, öbürü kendini diğer kulpuna kelepçeliyor ki ne olur ne olmaz. Unutmayacağım fotoğraflardan bir tanesidir. Babam da Fenerbahçeli. Dedem Galatasaraylıydı ama Fenerbahçeliyim benim babadan gelme. Hepimizin lisedeki ve üniversitede hayal ettiği şeylerden bir tanesi o kepi fırlatmak falan.
Ve fotoğrafçıya tonla para ödemek. Biz de arkadaşımla, yanımdaki Sertan, dedik ya biz çekelim kendi mezuniyet fotoğrafımızı. Gittik, Sertanların evi o zaman yeniydi. Girdik, şekilden şekle girdik. Dayanamadık, hadi sokağa çıkalım falan. Fotoğrafı böyle evde hatıra olarak askerlik şeyi gibi çekmiştik. Bu grubu hatırlayan var değil mi? Bunlar bayağı kötü dağıldı diyebiliyorum. Fatma hala devam ediyor müziğe. Benim en son hatırladığım. Bu en sağdaki Can. Onların bir grupta böyle Amerika'ya taşındı diyebiliyorum. Şimdi buradaki beni görebilecek misiniz bilmiyorum ama en soldaki kişi benim. Saçlar gitmiş, şu ense bırakmışım. Bir ara da bu modaydı, böyle enseden saç bırakma modaydı. Ben de yeni yeni başlamışım. Bu lise son fotoğrafı ve bu fotoğrafın sabahında şu an gece 2 ya da 3 Taksim'de bir mekanda çıkıyorlar. Ben de okul dergisi için röportaj yapacağım. Lise dergisi için. Ve bu fotoğrafın sabahında, yani saat 10'da üniversite sınavım var. Yani üniversite sınavına gireceğim şu fotoğrafın çekildiği gün. Ben hala Taksim'de röportaj yapacağız diye. Meslek aşkı. Burada da yine gaza gelip saçı böyle üçe vurduğum zamanlardan. Üniversite 1'e yeni geçmiştim. İnanamıyorum. Bu fotoğrafa ne yorum yapılır onu da bilmiyorum. O da ayrı bir olay da. Yok yok, kısa saç. Ben yani kısa saçlı halim nasılmış diye gerçekten merak ediyorum. Şu an bazen gaza geliyorum, acaba kessem mi kesmesem mi diye de şu fotoğrafları gördükten sonra hiç böyle artık üniversite vesaire ama sivilce yine var. Bak şu burnumun şurasına bak. Kocaman inanılmaz büyük sivilceler çıkıyordu ya. Böyle hani herkes olur ya böyle benek benek böyle ufak ufak. Benimkiler böyle şu kadar şu kadar çıkıyordu. Ben böyle şey kullanıyordum. Fondöten falan kullanıyordum kapatmak için. Lise dönemimde herhalde kendisine aşıktım ya. Öyle böyle değil. Bu fotoğrafı da yok böyle dans diye bir program vardı. Hatırlarsınız, ünlüler dans ediyor vesaire. Burcu da orada sunucuydu. Reklam arasında ben bayağı sahneye atladım. Burcu'nun yanına koştum. Ben dedim seninle tanışmak, fotoğraf çekilmek istiyorum falan. Bu da kulisin hemen çıkışındaydı. Orada fotoğraf çekilmiştik. Yüzümdeki mutluluk ifadesi. Sakal o zaman çıkmıyor. Saç kısa ama en azından sivilce çok az. Evet. Burada da artık işte ergenliğim bitmeye başlamış. Saçlar uzatma kararı almışım saçları. 3 yıl önceki fotoğrafım. İngiltere'nin Cambridge bölgesi. Aynı zamanda öğrenci yeridir. Panting yapmaya gitmiştim. Burada da saç uzatmaya karar aldığım dönemlerden bir tanesi. Çünkü berberler çok pahalıydı. Artık çalışmaya başlamışım. Para biriktirmem gerekiyor ama gidip berbere 20 pound Türk lirasına çevirince 160 lira yapıyor ama o dönem kazandığım parayla harcadığım parayı kıyaslayınca 20 pound çok geliyordu. Saçı uzatayım dedim ben de. İstanbul'da artık böyle saç uzatmanın böyle bir çirkinlik dönemi var, tamam mı? Kendinizden iğrendiğiniz, acaba çok mu kötü olacak, saçı hiç uzatmasam mı? Şöyle topluyorsun mesela saçı şu şekilde. Bir yerden şuradan şöyle saç şöyle kalıyor. Böyle anlatayım. Böyle topladın. Saçın bir kısmı buradan çıkıyor falan. Çünkü niye uzamıyor buraya kadar? Bak burada toplamışım saçı şuradan tepeden. Ama buralar buraya yetişmediği için buralardan sarkıyor. Ve o dönemler herhalde ya saç uzatmaktan çok pişman olduğum dönemlerden bir tanesi. Ama bu dönemi atlatıyorsunuz. Of.
Ya böyle saçınızla var ya oynuyorsunuz artık ya. Yani saçınıza şekil derken sakal mesela işin içine giriyor. Tarz yapmaya başlıyorsunuz bu sefer. Benim herhalde şu hayatta yaptığım en güzel şeylerden bir tanesiydi saçımı uzatmak. Kendinizi tanıyorsunuz ya en basitinden. Böyle sabah uyandığımda saçımı nasıl şekillendirdiğim benim bütün günümü belirliyor. Sakalınızı nasıl şekillendireceğiniz saçınıza göre. Burada saçımı da boyatmıştım bu arada. Şu yarıya kadar saçı sarıya boyatmıştım. Burada da artık iyice Nirvana'ya ulaştığım dönemler. Sakal uzun, saç uzun. Tam böyle istediğim kıvama getirdim. Bilmiyorum siz beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz ama bayağı uzun. Bak toplayınca da böyle oluyor. Hah, bak. Bu da topladık böyle. Ve geldik son fotoğrafı. Bu da herhalde artık yeter. Yani uzun saç, sakal, kıyafet de çekmişim üstüme. Kıyafet almaya gittiğim yerlerden bir tanesiydi. Böyle Hint kıyafetleri satıyorlar. Çok seviyorum Hint filmlerini, Hint kültürünü. Şu olaylar bitsin zaten kesinlikle bir Hindistan'a gitme planım var. Hepinize teşekkür ediyorum. Instagram'dan takip etmeyi, abone olmayı ve like atıp yorum atın. Beğenmiyorsanız dislike atın oradan. Fikirlerinizi söyleyin. Hepsini açığım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.